Selamlar herkese. Hoş geldiniz. dört ve beşinci bölüm arası biraz fazla açıldı ama sorun yok. Ne kadar çok özlediğinizin farkındayım. Bugün maceramıza devam ediyoruz. Yine benim söylediğim sözün pek gerçekçi olmadığı bir olay yaptım. Dedim ki çadırda çok fazla takılmayacağım ve beşinci bölümdeyim, hala buradayım. Evet, artık çadırda kalmayacağım. Aslında çok kullanmadık burayı, sadece uyuduk. Birkaç malzeme falan <laughs> birkaç e, depoladık, o kadar. Şimdi bu bölümde yeni evimizi yapacağız. Peki bu nasıl olacak? Söylesem mi bilmiyorum ama yani zaten gördüğünüz başlıktan falan. Söylemek <laughs> istemiyorum ya. Ben manzaraya karşı bakacağım. Arkadaşlar video atamadım. Evet, bir ufak tatil bilmem ne nişan olayları falan oldu. Buna bir açıklama getirmek istiyorum çünkü sizi beklenti e, içine sokmuştum. Tamam, YouTube çok güzel, her şey çok güzel, <laughs> hayat çok güzel ama ben kendime bir şeyler katmaya çalışıyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Bu süre zarfında biraz kitap okudum, biraz yapmam gereken şeyler vardı. Planlamam, hazırlamam gereken şeyler vardı. Bunlarla uğraştım yani. Başka bir açıklaması yok, umarım maruz görürsünüz. En son buraya büyük bir tarla kurmuştuk ve burası deli gibi malzeme bize ürettiriyordu. Ayrıca şurada da biraz tilkiler hasat falan yaptılar. Toplamda bu kadar tatlı orman meyvemiz oldu. Birikmeye devam etsinler ama uyuyorlar. Köpek falan kurt koyu demişsiniz tepeye. Onu belki sonra yapabilirim, çok da önemli değil benim için. Neyse, konumuza gelelim. Yine parça parça bölük bölük konuşuyorum. Yapacağımız şey bir ağaç ev kurmak. Evet, sonrasında ağaç evden farklı farklı şeylere ulaşacağız ama ben klasikleşecek tasarımımı ağaç ev olarak kullanacağım. Hani öbür e, seride de Hobbit evim vardı ya, burada ağaç ev olacak. Bunun için tabii ki planlamalarımı yaptım, yerini sapladım. Önceden tepelik falan manzaraya doğru bakacaktı ama ben sanırım köyümün merkezini buralara falan ayarlayacağım. Tepeliği, düzlüğü falan çok bozmak istemiyorum. Tamamen doğal kalmasını istiyorum. Yapacağım ağaç evin tiplemesi açelya üzerine olacak. Burası ladin. Ladin kullanmam daha doğru olurdu ama ben birkaç deneme yaptığımda hiç yakıştıramadım ladin odunu yapacağım tasarıma. Alanı ağaçları temizleyerek açtım. Şu tarlalar beni engeller mi acaba? Sanırım engellemez. Siz de gelin. <laughs> Böylelikle yani bir şey yapacağım zaman kesinlikle ağaç kesiyorum ya. Hiç ağaç stoğum bitmiyor. Sürekli artıyor. Bir de burada dev ağaçlar var. Onları kesince hepten odunum oluyor. Şuraya <laughs> baksana. Çok fazla. Discord'da fotoğraf kanalımıza Kemal bir görüntü atmıştı ve ben bunu çok beğendim. Keşif defteri yapmış kendisine ve kapak hazırlamış. O da şunun benzeri bir şeydi. Buradan ona selamlar olsun. Benim çok hoşuma gitti. Ben de böyle bir şey yaptım. Sembolleri siz de kullanmak istiyorsanız açıklama kısmına örnek bırakırım. Kopyala yapıştır yaparak siz de böyle bir defter hazırlayabilirsiniz kendinize. Kendime genel bir harita yapıyorum. Koordinat kollamaktansa böyle yanımda tutarsam bunu evimi mutlaka bulurum. Ama büyütmem gerekiyor. Yalnız böyle çok güzel görünüyormuş. Boyutunu da bu şekilde arttırabiliyorduk yanılmıyorsam, ya da onu buraya koyuyorduk. Şöyle kağıt koyuyorduk, evet. Ne kadar büyüdü? Sanırım biraz da artabilir.
beş oldu. Gider mi bu böyle? Yok. Bitti. En fazla hashtag beş oluyor. Tamam. Şimdiki işimiz meşe odunu toplamak. Yanılmıyorsam şu tarafta meşe ağaçlarının olması lazım. Ve doğru hatırlıyormuşum. Burada bol bol var. Son kütüğümü de kestim. Toplamda beş stek meşe kütüğü. Hepsi yeterli olacak mı bilmiyorum ama baltam da kırılmak üzere gitmek zorundayım. Ha, bir şey unutuyordum az kalsın. Şimdi doğayı sevdiğimi belirten kartımı kullanacağım. O kadar ağaç katlettik. Geri yerine koyalım onları. Güzel. Yerleşim yerimdeyim. Haritayı her zaman elimde tutmaktansa şöyle bir yere koyayım. Lazım olunca buradan alırız. Hmm. <laughs> Garip görünüyormuş böyle. Tam bir yazı tahtası gibi. Balta tamir edildi. Ağaç evimiz için bir takım malzemeler de ürettim. Artık sanırım başlamak için bir eksiğimiz yok. Tabi içinin sağını solunu ayrıntıları arttırmak için yine bir takım malzemeler gerekecek. Zemin yüksekliği iyi ama burası ağaç evimiz için yeterli bir alan değil. İleri gitmeyeyim, ben geri mi gideyim ki? Ya da biraz burayı doldurabilirim ya. Yani doldurmak daha mantıklı geldi açıkçası. Geri gidip de doğalı bozmak pek iyi olmayabilir. Güzel gibi ayarlamalarını falan yine yaparız. Sığmazsa biraz da geriden alırız. Bu tarafı daha fazla götürmek pek <laughs> yine olumlu şeyler değil. Şimdi her şeyden önce bilmeniz gereken şey tasarım Cortazirino'ya ait. Harika tombul bir ev çıkartacağız ortaya. Şimdi envanterimin full olması beni her zaman yoracaktır. O yüzden şuradan bir yol bağlarım büyük ihtimalle. Şuralarda bahçe büyük ihtimalle. Neyse, fikirlerimden yavaş yavaş bahsedeyim. Hepsini bir anda bahsedersem karmaşıklık olacak. Gereksizleri tamamen bırakıyorum. İhtiyacım oldukça alırım. Rahat olur. Bir de şunu yakınlara falan bırakırsak yine gece oluyor. Yatağı aynı şekilde şöyle bırakalım. Evet, hazırım. Çoğunluk yerde ben şunu kullanacağım. Meşe odunu. Açı alanında senin sesin çok geliyor o zaman. Şöyle biraz daha kısacağız. Umarım yaratıklar gelmez çevremize. Buraya iyi bakın arkadaşlar. Bizim base'imizin ya da bölgemizin merkezi burası olacak. Tepeler, sağlar, sollar her yere buradan ulaşacağız ve her zaman bölgeyi genellikle buradan göreceğiz. Ağaç evimiz yükseklik konusunda bence iyi olacak. Kapıdan başlıyoruz. Şöyle yukarıya üçer blok çıktım ve tam merkezine bir meşe merdiven koydum. Kapım ise buradan başlayacak. Buraya yani yatay koymak daha mantıklı. Şöyle kütükler yerleştirdim. Zeminimizin tasarımı bu olacak. Kapımızı da meşeden koyuyorum. Biraz daha çevre düzenlemesi sonrasında şuralara işleme yapıyoruz. Kalıp havası yaratacak tuzak kapılarını buralara yerleştiriyoruz.
Gelelim ilk önemli adımımıza. Şunlardan lazım olacak. bir, iki, üç buradan, üç de şuradan yukarı doğru çıkıyorum. Sonra şuralara merdivenler atıp geçişleri yumuşatıyorum. Buralara bunu, buraya bunu, şuraya da bunu koyuyorum. Evet, girişimiz böyle. İlk yapacağımız köşe tasarımını yine diğer taraflara da uygulayacağız. Bu yüzden tekrar tekrar göstermeye, videonun süresini uzatmayı ve sizin kafanızı karıştırmaya gerek yok. Bu köşe görünecek. Görünecek kısımları hep böyle yapacağız. Sonra burayı tamamen yukarı çıkıyorum ve buraya da merdiven koyuyorum. Olay buranın aynısını burada da uygulamak. Devam edeceğiz ama bu sefer bu kısımda pencere olacak. Şimdi ilk ayağımızı çıkartıyoruz. bir, iki, üç diye böyle meşe koyup üzerine de kabuklularını yerleştiriyorum. Aynısını yine köşeye yapacağım ama burada daha katman olmayacağı için direkt meşe odunu koyalım. Son olarak da bir tane buraya. Yaşlı ağaçlar bilirsiniz kökleri biraz e, yüzeydedir ve kalınlardır. Bu da o işte. Cam kısmına geçeceğiz. Camları boyasak çok daha iyi olur. Biraz kemik tozu aldım. Bunları beyaz boyaya çevirip sonra beyaz boyalı cam, hadi on altı yeterli yaptım. Bunlardan da ince cam yapacağım. Tüm ağaç evimiz için yeterli olmayacaktır ama şimdilik yaptık işte. bir, iki, üç tane koyuyorum ve iki yükseklik yine üç uzunlukta camlarımız yer alacak. Alttaki gibi buraya da bunları koyuyorum. Köşede zaten hiçbir fark yok. Şurası aynı ve buraya şöyle bir çıkıntısını verelim. Ağaç evimizin ölçüleri bu. Ayakları falan diğer üç köşeye uygulayacağım. Evimizin içerisi de bu kadar. Bu kısmın biraz daha güzel durmasını istiyorum. Tam bir kenetlenmiş vari bir tasarım olsun. Yanılmıyorsam bunu biraz daha geliştirirsek güzel durur. Evet, yer şeklini biraz bozmadım. Böyle devam ettirdim burayı. Ama gerekirse bir blok alttan da yapabilirmişim. Daha havalı duruyor. Bu köşedeki doğallığı da bozmuyorum. Belki biraz daha açılabilirmiş. Şunu yaparsak fena değil. Şimdi gövdeye geliyoruz. Burada da tek köşeyi göstereceğim. Diğerlerine aynısını uygulayacağım. Siz de yapacaksınız eğer. Bunu yapmaya dikkat edin. Şu köşeleri şöyle kapatacağım. bir, iki aslında şuralara koymaya gerek yokmuş. Buralara destek bloğu atarız veya orada içeriden daha güzel bir görüntü yaparız. bir, iki, üç, dört blok geliyorum. Bir desteğe ihtiyacım var. O burası ve buraya meşe odunu koyuyorum. Aynı şeyleri buralarda da uygulayacağız. Şöyle yine desteklerimi koydum. Kütüğüm ve geri kalanını tamamen yukarı doğru kapatıyorum. Destek ve odunum. iki blok mesafe var. Olması gereken buydu. Yanlış yaptığımız herhangi bir nokta olmadı. Harika gidiyoruz. Bütün görünmesi çok daha havalı olurmuş. Yani şunun gibi. Aynen. Buraları değiştireceğiz. Sıradaki işlem şu çıkıntı var ya, buradan iki blok yukarı çıkıp buraya meşe odunu koymak. Üst taraf yine bir pencere olacak. Meşe odunu e, üretelim görünce için. Yan taraflarına şöyle destek ve buralara yine meşe odunu. Bunların da yanına ladin merdiven yerleştireceğim.
Üst çıkıntı da sorunsuz. Köşelerdeki kesimi görüyorsunuz. Destekle yukarı kadar çıktım. Aslında tam bunun bir altını kıracağım. Buraya odun, şuraya ise kütük koyacağım. Burası kör nokta. Buraya malzeme koymaya gerek yok. Koyacağımız yer tam şu ladin merdivenlerin üstü. Hep bu köşelerden dörder blok yukarı gidiyorum. Sonra iç kısımda camlar olacak. Da camım bitmiş. Bir yandan gece doldu, uyuyalım. Şimdi buradan işleme devam edebiliriz. Aslında şöyle ikili ikili çıkalım. <laughs> İşlemimiz daha hızlı olur. Camları da yerleştireceğiz. Burada cam yükseklikleri iki değil üç, altta iki idi. Üst kattan manzarayı görmek için daha fazla e, alanımız var. Şöyle odun yaptım yine ve buraları göründüğü için kapladım. Manzarayı görebileceğimiz alanlar buralar. Yeterince iyi. Zeminde farklı bir şey yapacağız. Şimdi şöyle kaplayalım. Neresi kapı? Büyük ihtimalle buradan yukarı çıkarız. Şu anda pek bir detay olmadan hızlı hızlı yapıyoruz. Bu işlemler basit işlemler. Bir de bu ağacın çevresi de daha detaylar olacak. Şeye benzememiş mi bu arada? <laughs> Ee, yağmacıların kulesine. Biraz onu andırıyor, evet. Bu tonlamalara yeşilliğin çok iyi sağlanması lazım. Ki ağaç kendini belli etsin. Neyse. Şimdi son basit bir işimiz var. <laughs> Ondan sonra da daha detaylı, daha zor şeyler bizi bekliyor. Kör noktalara malzeme yerleştirmek gereksiz olduğu için ne bileyim toprak koyabilirsiniz. Ben böyle meşale atacağım da. Altlar yine görünecek. Dikkat edin nereye koyduğumu. Tam merdivenin hizasındalar ve odunlar. Yukarı doğru çıkıyorum ve bitişim noktasıyla aynı hizada olacak. Üzerini de bu arada yaprakla kapatacağız. Şu anda o yüzden bir şey yapmıyorum. Bu çıkıntılar köşelerin daha detaylı olmasını sağlıyor. Atlayalım bakalım. Ki öyle de. Detay işlemlerine pencere kapakları ve pencere çerçeveleriyle başlayacağım. Alt taraflarda kapaklar, üst taraflarda çerçeveler olacak. Kapak dediğim şey şöyle. Sadece bu köşelere ladin tuzak kapısı koymaktan ibaret. Ve bu camları daha güzel gösteriyor. Yukarıya çıkmak için merdiven fazlasıyla lazım olacak. Tırmanışımız rahat, basit. Geçiyoruz üst kata. Üst katın bir cephesine, büyük ihtimalle kapının tam zıt yönüne, yani bu tarafa bir balkon yapacağım. Ön cephenin görüntüsünü bozmayalım. Cam çerçeveleri üç yetersiz olabilir. Bu yüzden bir blok daha yukarı taşıyabilir. Buraları cam kaplayabilirim. Tam emin değilim bunun için. Ee, eksik malzemem var. Birazdan meşe kütüğü toplamam gerekiyor.
Yeteri kadar meşe kütüğü topladım. Daha fazlasına büyük ihtimal ihtiyacım olmayacak. Camları birer blok daha yükselttim. üçe dört boyutları oldu. En son çerçeve kısmındaydık ve malzememiz yetersiz kaldığı için malzeme topluyorduk. Şimdi buradan devam edebiliriz. İlk cam seviyesine birer basamak koymuştuk. Araya iki yükseklikte meşe çit koyup yine aynısını tekrarlıyorum. Ladin merdiven ve ladin tuzak kapısıyla şu şekilde bunları birleştiriyorum. Ortayı biraz daha kalın yapalım. Hatta böyle kötü durdu. Şunu kıracağım ve bunu koyacağım. Çıkıntısı daha iyi. Aynı şeyi ters bir şekilde buraya yapıyoruz. Yine tuzak kapısı. Bu kadar. Boş bir cam olmasındansa böyle bir çerçeve bence çok daha iyi. Balkon yapacağım taraf hariç cam çerçeveleri üç köşede uygulandı. Burada işler biraz değişiyor. Tam şurayı kıracağım ve umarım istediğim gibi ilerler. Bu kısma kapı yerleştiriyorum. Camları temizleyeceğiz. Ara kısımları yine kütük, üst kısımlara da odun atıyorum. Bizim bir mizahımız vardır. Hani balkonun kapısını açarsın ve balkon yoktur. Bu aynı ona benzedi. Balkon kısmı işleri biraz değiştirdi. Hiç de sandığım gibi bir olayı yokmuş. Evet, şu anda güzel görünüyor ama maalesef tek bir cephede yüksekliği değiştirdim. Ve üst katın zeminini de bir blok yukarı taşıdım. Buraları falan tamamen yukarı taşıdım. Bakın, evin yarısı bu şekilde bir blok yukarıda olması gerekiyor. Bunu doğal olarak yapraklarla ayarladığımızda kötü görünmüyor. Balkona çıktığımızda da böyle bir alanımız var. Tuzak kapılarını tamamen dışarıdan koydum ki alanımız biraz daha fazla olsun veya buralara bir şeyler yerleştirirsek tuzak kapıları bize engel olmasın. Son bir işimiz kaldı, o da bu bizim balkon kısmımızın penceresi. Bu kısmın penceresi de böyle. Şuralara falan bazı yerlere tabii bunları yapacağız. Fener yerleştiriyoruz. Tamam, şimdi yapraklandırma işlemi olacak. Hatta o işleme geçmeden önce zemini de tamamen meşe kütüğüyle kaplayalım ve tasarruf için bu yönde kullanmak yeterli. Buraları da düzelteceğim demiştim. Onları da yaptım. Şimdi detaylara geçiyoruz.
Pek fazla bir şey kalmadı. Yapraklandırma işlemi beni çok ama çok yordu. Bir türlü hoşuma gitmedi. Sürekli kırdım, yeniden yaptım, kırdım, <laughs> yeniden yaptım. Toplamda üç dört saat sadece bu yaprak işlemleriyle devam ettim. Ama sonuç olarak bence en iyisini tutturdum. Mantığını size anlatacağım. Yine kollara ayrılmış bayağı bir işlem var. Ha, buradayız madem, buradan devam edelim. En üst katımız burası. Şu anda ne yapacağım bilmiyorum. Boş, sizlerden de fikirler alarak burayı değerlendirebiliriz. Bütün tarlamız, bitkilerimizin hepsi büyüdü. E, tilkileri de merak ediyorum ne kadar malzeme hasat ettiler. Bir ara kat yaptım. Burayı da depo olarak kullanacağım. Malzemelerimi buraya taşıdım. Böyle basit şeyler. Şuralara belki variller konulabilir. Şuraya kadar da çıkartırız onları. En altta da uyuyacağız ve buranın farklı bir olayları daha olacak. Yeterince büyük olması avantajımız. İçerisi böyle. Dışarı çıkalım ve burada belirttiğim işlemleri yaptım. Korkuluk falan, biraz taş birikintisi. Önce de bitkilerin güzel olacağını düşündüm ve buraya bastım tatlı orman meyvesini. Tam da istediğim gibi oldu. Şu ağacı yıkacaktım ama vazgeçtim. Bunu burada temsil olarak tutuyorum. Daha sonra daha iyisini yapacağım. Böyle köklenmiş gibi yine ayaklarından falan ilave ettim. Şuraya yapamadım. Yolumu bağladım vesaire vesaire. Ağaçlandırmanın tüm detayları bitti. Şimdi yapraklandırma kısmındaki mantığa gelelim. Benim klasik ağaç yapış tarzımı biliyorsunuz. Onu buraya büyük şekilde uygulamaya çalıştım. Her köşeden diğer uca dönen e, noktalar var. Ve bu sefer kat kat şöyle çıkıntılar yaptım ki gerçekçi dursun. Tamamen açal yaprakları ve bazı yerler şöyle çiçeklendirilmiş şekilde duruyor. Tabi tam bitmiş diyemeyeceğim, eksikleri var bazı noktalarda, onları da zamanla düzeltiriz. Ama şimdilik hiç de fena görünmüyor. Bu bildiğin tam yaşlı ağaç oldu ya. Tombul bir şey, benim aşırı hoşuma gitti. Uzaktan görüntüsü falan yine gayet iyi. Zemine toprak koydum ve açelya ağacı oluşturdum. Dedim ki doğal olsun ama benim yaptığım daha doğal durdu. O mantığı çok e, iyi kullanamadım. Gelelim tilkilere, ne kadar hasat ettiniz? Çalıştınız mı? O da var şimdi. Yani <laughs> fena değil. Yine çalışmışlar işte. Sizin bir kurta ihtiyacınız var. Sizi çözeceğim. Hep yatıyorlar bunlar. Gün olarak kaç oldu biliyor musunuz? yüz yirmi. Bir önceki bölümde kaçtı bilmiyorum ama yüzün altındaydı yani, baya baya çalıştık burada. Şimdi birkaç eklenti yapacağım, sonra Nether'e geçeceğiz. Nether'e hiç geçmedik. beş bölüm oldu ve hala <laughs> hiç adım bile atmadık. Ha, çanım vardı üzerinde, birkaç detaylandırma yapalım. Çanı da yani en iyi bir köşelerde falan durur diye düşünüyorum. Böyle fena değil. Saksı. Çevrede saksıların olması da güzel olabilir. Ha, burada masalarımız falan biraz noksan. O masaları koyarız. Yine birkaç sandık falan atarız. Şunlar saksıya konulmuyor değil mi? Konulsa çok iyi olurdu da. O zaman böyle yapacağız. Bir tane de şuraya atalım. Burada da eğrelti otu olsun. Güzel. Arakata atmayacağım. En tepeye belki diyeceğim ama orayı Tamamen boş bırakalım. Balkona atacağız iki tane. Onlar da papatya e, çiçekleri olsun. Arka tarafta böyle. Şimdi buralar boş olduğu için balkonun pek bir değeri yok. Ama buralar doldukça balkonun manzarası da değerlenecek ve işe yarayacak. Tamam. Şimdi portal işlemine geçelim. Ağaç evimizde puanlamayı unutmayın. on üzerinden kaç oldu? Kesinlikle yorumlar kısmında yazın. Nether'a gideceğim ama orada çok fazla atraksiyona girmek istemiyorum. Sadece geçmiş e, olalım. Portal tasarımında çok detaylı yapmak istemiyorum. Şurası güzel görünüyor gözüme. Tasarım yapmayacağım çünkü e, portallar içinde güzel bir planım var. Şöyle bir söz vereyim o zaman size. Nether Hub ve portal çalışmasını bir arada yapalım. Özel bir bölüm olsun. Burada obsidyenler var. Güzel. Bir anda gece olmuş ya. Neyse, yeni evimizde uyuyalım. Gerçi uyuduk ama böyle birlikte ilk siftah yapalım gitsin. Ha, buranın aydınlatması sorunu var bir de. Onu da çözeceğim. Ve de alanı daraltmak gerekiyor mu bilmiyorum ama şuraları kapatsam bilemedim. Alanı kapatmaya gerek yok. Böyle iyi aydınlatma. Şimdi yalan yok. Tuncay'ı da evimizin orada ağacın bir köşesine koymamız gerek. Galiba tüccar geldi. Evet. Slime. Hmm. Balçık topu getirmiş bize. Köklenmiş toprak getirmiş. Yani çok önemli değil aslında. Papağan gel bana doğru, tam şurada dursa var ya çok güzel olurmuş da. Hadi biraz daha şuralara oturtmak istiyorum onu. Bu arkadaş iyi hoş da yani dirlik vermiyor. Papağanı kayışla şuraya bağladım. Acaba yanıma gelmeye çalışıyor mu ki? <laughs> Böyle bir saçmalık daha önceden görmemiştim. Biraz garip açıkçası. Papağanı kayışla bağlamak mı? Cidden garip. Nether'daki kekoları biliyorsunuz. Bize dirlik vermezler. Bunun için yapmamız gereken şey bir parça altın giymek. En mantıklısı bana kask gibi geliyor Allah. Yanıma blok almayı unutmadım. Şuraya kurayım. Gelince de bitkileri falan hasat edeceğim. Nasıl tasarım? Bence güzel. Hadi bakalım bir gelişim yapacağız. Hatta aklıma bir şey daha geldi. Gelince o gelişimi de yapalım. Nether'ımız nasılmış? Umarım kötü değildir diyecektim. Ruh Kumu Vadisi'nde başlamak pek iyi değil ya. Öyle görünüyor şu an. Evet, Ruh Kumu Vadisi burası. Bu arada düş- düşersem ölürüm ya. Bitti. Seri bitti. Düşmemem lazım. Kemiğimiz falan bolmuş. Bunlara ilerleyen bölümlerde bakacağız. Şu olay çok nadir çıkan bir şey ve evet şansımıza çıkmış. Crimson Forest var. Dürbünüm de var dedim benim. <laughs> Allah, korkmaya başladım. Evet, portalımız kötü bir yerde çıktı. Piglin falan yok. Buralarda pek olacağını sanmıyorum. Kuvars. İşte bunu yeni alıyoruz. Alma sebebim <laughs> gözlemci yapmak aslında. İşimize yarayacak. Şimdi dönebilirim. yirmi tane falan var. Hayda, gece olmuş.
Portala girmeden önce bahsettiğim gelişim şuydu. Birazcık bal şişesi toplamıştık. Bunlarla bal bloğu yapıyorum. Ve çevresinde süzülürsek eğer, en iyi galiba şurada yapabileceğim. Evet. Yapışkan durum gelişimini alıyoruz. Dünyada çok bir şey kalmamış. beş tane. Şunu hatta şimdi yaparım. Tarım ve hayvancılıkta da güzel gidiyor aslında. Sadece bir defa çiftleştirme işlemi yapmışım. Benim kesinlikle hayvancılığa girmem gerekiyor. Zaten ahır mahır bu işlere de bakacağım. Kümes yapacağım. Yine bu tarz şeylere hevesim var. Şuradan bir kovala alalım. Ve bu da tamam. Sıcak şey. Geri yapmak istediğim şeylerden şu tarım bölgelerini, bambuları vesaire tamamen haset etmek var. O zaman ilk yaptığımız şeyle başlayalım. Arazilerin tamamını haset edip yeniden bitkileri ektim. Yine fazlasıyla havuç, patates ve buğday elde ettik. Tabii çoğunlukla buğday tohumuydu. Burası fulldü ve yine hepsi dönüşmüşler. Bu kadar patates, havuç bizim için faydalı olacaktır. Zehirli patates vesaire <laughs> onlardan var. Tamam. Başarılı bir bölümdü yine. Umarım hoşunuza gitmiştir. Desteklemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.